Televizyonu döneminden beri yıllardır yaptığımız yayınlarda tarihe not düşüyoruz. Ee, sizinle son yaptığımız yayından bugüne e, önemli bir takım değişiklikler oldu. Yayını kabul etmemin bir sebebi de bu. E, bu sadece Türkiye adına değil. Yani global piyasalarda da çok ciddi değişiklikler oldu.
Hı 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 hı.
E, şimdi Türkiye ekonomisini bekleyen tehlike korona, koronavirüsü mü yoksa zaten sıkıntılar var mıydı sorusu. E, bir önceki yayınımıza atıfta bulunalım. Konsolidasyon kelimesinin altını çizmiştik. E, devletin e, ve e, önemli otoritelerin, aktörlerin e, bir şekilde her alanda, sadece ekonomi değil, istihdam, yatırım, spor, eğlence, sanat, konser, seçim, her alanda hegemonyasına doğru giden bir ülke resmi çizdiğinden bahsetmiştik.
Hı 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 hı.
E, o trendde herhangi bir değişiklik yok.
Hı
E, global piyasalarda e, özellikle e, enflasyonun çok düşük seyretmesi, Amerika'da tarihi e, istihdam rakamlarının yakalanmış olmasına rağmen, yani işsizlik oranının tarihi düşük seviyelerde gidiyor olmasına rağmen e, ücretlerde bir artış olmaması, enflasyonda bir artış olmaması, faizlerin tekrar düşürülmeye başlanmış olması, Fed'in, Amerikan Merkez Bankası Fed'in işte faiz yükseltme politikası, bilançosunu daraltma politikası, bunun tam tersine dönmesi, e, Çin'in yavaşlaması, sanki böyle Türkiye'de ya iki bin sekiz iki bin dokuz krizi zamanındaki gibi acaba bir gevşetme politikası olur, global piyasalardaki rahatlatma Türkiye'yi de rahatlatır mı gibi bir olumlu hava estirmeye başlamıştı.
hı.
Böyle beklentiler vardı.
Hı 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 hı.
Şimdi koronavirüsü sadece görünen e, sıkıntıları, görünen zayıflıkları daha da aşikar hale getirdi. İsterseniz buna şöyle çok basit bir örnek verebiliriz.
Lütfen.
E, bakın Amerika ilk kalemde yedi yüz milyar dolar, Alman hükümeti altı yüz on dört milyar dolar. İşte şimdi Kanada bu sabah haberlerdeydi. Kanada tekrar bir stimulus paketi, yani piyasalara destek paketi açıklamak üzere.
Hı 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 hı.
Japonya, Almanya, Fransa, İtalya hepsi, hatta hatta Fransa'da e, batma tehlikesiyle karşılaşabilecek kritik aktörlerin e, kamulaştırılması, özel şirketlerin devlete devredilmesi konuşuluyor. Şimdi böyle bir dönemde e, trilyonlarca dolar ve euronun piyasaya pompalandığı bir dönemde siz hangi ülkelerde dolar ve euro değer kazanıyorsa oralarda çok ciddi kendilerine ait problemler var demektir. Yani doların neredeyse şimdi dünyaya bedava pompalandığı bir dönemde Amerika'da faizlerin sıfıra indiği, hatta bakın Amerika'da şu anda negatif faizler konuşuluyor.
Evet.
Acaba negatife de gider mi Fed? Fed'in elinde şu anda çok ciddi kullanmadığı, envanterinde kullanmadığı çok ciddi politika araçları var. Ona rağmen bunlar konuşulurken dolar bakın ne yaptı? altı on bandından altı kırklara, hatta altı ellilere dayandı. Bilmiyorum, ben birkaç saattir toplantıdaydım. Şu sıralar nerede seyrediyor ama
Ben ben anlıkta bakabilirim aslında şu anda. Ee, net net rakam söyleyelim.
evet.
Şu anda dolar altı kırk yedi hocam.
Yani işte altı kırk dokuz kırk yedi bandında oynuyordu zaten e, ben de toplantıya girmeden önce.
Hı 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 hı.
Yani seyircilerinizin şunu anlaması gerekiyor. Dünyaya ucuz dolar pompalanırken neden Türkiye'de doların değeri artıyor? Bunun cevabı eminim sizin sorularınızın içinde de vardır. Tahvil piyasalarında yatıyor.
Hı.
Tahvil piyasalarına dikkat edilmeden işte bu e, Forex'tir, e, küçük borsalar, İstanbul gibi küçük borsalar, bunlardaki hareketlerle e, ülke ekonomisinin e, gerçek tepkilerini ölçmenin doğru olmadığını düşünüyorum.
Yani hocam e, doların şu anda Türkiye'de bu denli yükselmesi normal değil, iyiye işaret de değil diyorsunuz. Doğru anlıyorum değil mi?
E tabii ki yani şimdi düşünün e, ülkenin e, daha geçenlerde yine uzmanlar hem Dünya Bankası'ndaki hem I M F'deki uzmanlar e, dört beş ülke, bunların içinde en göze batanlar e, Türkiye e, maalesef.
Hı hı.
Yani Venezuela'yı artık başka bir <laughs> klasmana koyuyoruz.
Başka bir yere koymak lazım.
O anormal ayrı bir durum ama yani işte Güney Afrika, Türkiye gibi bazı ülkelerin kısa vadeli borç çevirme kapasitesi sıkıntısından bahsediyorlar. Yani siz ne kadar e, işte Merkez Bankası Para Piyasaları Kurulu'nun bu işte kur, faiz, enflasyon üçgeninde kurla savaşmayı seçmiş olması, enflasyon paranoyası yüzünden kurla savaşmayı seçmiş olması vatandaşa nasıl yansıyor? Yani bakın devletin açıkladığı rakamlarla ilgili yıllar önce sizinle yaptığımız bir yayında Çin'le ilgili çok ilginç bir şey söylemiştim. Demiştim ki bakın Çin, hatta e, buradan söyleyebilirim. Yani geçenlerde Houston'da bir e, toplantıdaydım, bir paneldeydim.
Hı hı.
Orada e, Çin devleti adına lobicilik yaptığını düşündüğüm bir Amerikalı uzman bile espriyle karışık, e, daha bu koronavirüsü bu kadar ciddileşmemişken e, Amerika'da, Çin'de zaten ciddileşmesi yaklaşık bir, bir buçuk ayı buldu.
Hı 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 hı.
E, şöyle bir espri yaptı. E, Çin dedi e, hedeflerini, yeni hedeflerini açıklayacaktır ve her zaman olduğu gibi o hedefleri tam on ikiden vuracaktır. İşte Türkiye'nin de rakamlarla oynaması, e, piyasalara yalan söylemesi, bunların hepsi algı operasyonu Turan Bey. Vatandaşlar bakın, petrol yirmi dokuz dolara düşmüş dünyada.
Hı hı.
Yani bundan on iki sene önceki en üst seviyesini düşünecek olursanız varilin yüz kırk yedi dolar olduğu günlerden yirmi dokuz dolar seviyesine inmiş. Veya diyebilirsiniz çok uzun bir süreç, son altı ayda yetmiş dolarlardan yirmi dokuz dolara düşmüş.
Hı hı.
Yani vatandaşa Türkiye'de bu nasıl yansıyor? Petrolünün yüzde seksen küsürünü, doksanını yaklaşık dışarıdan alan bir ülkeye nasıl yansıyor? Enflasyon rakamlarının tek haneliğe indiğinden bahsediyor devlet. Pazara, çarşıya nasıl yansıyor? Madem bu kadar bütçe açığında, cari hesapta iyileşme var, ülkede her şey iyiye gidiyor. Bakın ben felaket tellallığı yapıyor gibi görünmekten de rahatsız oluyorum. O yüzden zaten dedim ya, büyük fay hatları kırılmadan, ciddi değişiklikler olmadan yayına çıkmayı da kabul etmedim. Siz de biliyorsunuz bunu ama şu anda Türkiye çok ilginç bir yol ayrımında.
Hı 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 hı.
Yani Global piyasalarda birazdan detaylarıyla konuşuruz.
Hı hı.
Ayrışma artık sadece kredi derecelendirme, kredi reytinglerinden, tahvil reytinglerinden geçmiyor. Güvenle alakalı bir bunalıma doğru gidiyor dünya. Yani bunu şöyle e, örneklendirelim e, seyircileriniz için. Özellikle tahvil piyasalarını çok takip etmedikleri için. E, Amerikan devlet tahvilleri biliyorsunuz e, iki bin on üç sonu iki bin on dört başı itibariyle artık triple A dediğimiz, yani A A A en üst kalite seviyesinde değil. Standard and Poor's Amerikan devlet tahvillerini iç, iç politik çekişmeler, bütçe kavgaları yüzünden birkaç defa tehdit ettikten sonra A A seviyesine indirdi. Fakat ilginç bir şeyin altını çizeceğim. İleride ekonomi okuyacak genç arkadaşlarımıza da tarihi bir not düşmüş olalım.
Hı hı.
Amerikan devlet tahvillerinin kalite derecelendirilmesi düşürüldüğünde, her tahvilde kalite derecelendirilmesi düşürüldüğünde tahvilin fiyatı düşer ve faizi artar. Ama Amerikan tahvillerinde tam tersi oldu. Fiyatı yükseldi ve faiz düştü. Bakın biz bunu sınavlarda öğrencilerimize soru olarak soruyoruz. Sebebi nedir? Sebebi dünyada likidite, reel ekonomi, finansal kriz fark etmez. Güvenle alakalı bir bunalım olduğunda korkan yatırımcı, büyük para meblağları güvenli limanlara kaçarlar. iki bin sekiz iki bin dokuz krizi finansal hatalar yüzünden tetiklenmiş bir finansal krizdi. Koronavirüsünden kaynaklanan supply chain disruption İngilizce, e, bunu Türkçe'ye nasıl çevirebiliriz? Yani e, normal akıntının sekteye uğraması krizi bu.
Hı.
Bu temel bir kriz değil. Ekonomide işte büyük aktörlerin kaynak paylaşımının, finansal paylaşımın, e, e, istihdam paylaşımının veya işçi göçlerinin e, sekteye uğramasıyla alakalı. Bu tamamen tüketim sekteye uğraması krizi. Yani bu nedir? Gelişmiş ülkeler açısından değerlendirdiğinizde, yani biz burada Amerika'da insanlara, hem kurumsal yatırımcılara hem gerçek kişilere şunu söylüyoruz. Yani düşünün, siz üç aylık maaşınızı kaybetseniz, birisi size dese ki üç ay boyunca maaş almayacaksınız.
Hı hı. Hı hı.
Bütün ekonomiye bunu yansıtın. Yani devletten şirketlere, kişilere, ailelere kadar. Bu nasıl bir şeydir? Yani bu dünyanın sonu demek değildir. Ama Ama tahviller açısından bu çok korkunç bir, özellikle likidite piyasası açısından bu çok korkunç bir kesintidir. İşte bu kesinti şu anda dünyaya güven bunalımı olarak yansıyor. Bu Türkiye için ne demek? E şimdi kısa vadede yüz on altı milyar doları tekrar çevirmesi gereken bir ülke ekonomisi faizleri de şimdi düşürmek zorunda. Çünkü iç piyasayı canlandırabilmek için ki ben daha bu sabah bir tweet attım. Hem geç kalınmış hem de işe yaramayacak bir hamle. Çünkü Türkiye'deki ekonomik yavaşlamanın sebebi faizin yüksek olması değil, güven bunalımı.
Vatandaşın geleceği önünü göremiyor olması. Yani siz buna savaş riskini ekleyebilirsiniz, göçmen krizini ekleyebilirsiniz, Avrupa ile olan krizi ekleyebilirsiniz. O kadar ciddi baskılar var ki Türkiye'de. Siz şimdi Türkiye'de yaşayan bir iş adamı olsanız yatırım yapar mısınız?
Ben yapmam.
Hiçbir aklı selim, hiçbir aklı selim insan yatırım yapıp da işçi alır mı?
Evet.
İşte bu ortamda sizin faizi düşürmeniz e, sadece e, batmakta olan bir gemiye yama yapmak olur. Ama tabii bunun da altına hemen çizeyim. <laughs> Çünkü sosyal medyadan çok tepki alıyorum.
Lütfen.
Böyle hemen birdenbire çöküş, batma, iflas falan bu tip şeyler de beklemesinler.
Hmm. Siz daha önceki yayınlarda da yavaş yavaş fakirleşeceksiniz vurgusu yapmıştınız. Bir bu, ikincisi e, Merkez Bankası'ndan ve faizden bahsettiniz. Bilgiyi de aktaralım. Biliyorsunuz bugün olağanüstü toplanmıştı Merkez Bankası koronavirüs gündemiyle ve e, yüz, yüz baz puanlık bir faiz indirimi yaptı. Ama bunun siz bir e, çözüm olmadığını düşünüyorsunuz.
Ya şöyle, yani doğru yönde doğru bir atım, adım fakat e, içinde bulunduğunuz araç yanlış yöne doğru gidiyor.
Hı, anladım hocam.
Yani <laughs> zaten zaten ülkenin problemi güven problemi. Ülkenin problemi istikrarsızlık ve piyasaların rahat bırakılmaması problemi. O kadar ilginç ki yani e, Merkez Bankası'nın teknik bir takım e, ders kitaplarından çeviri klasik ekonomik hamleleriyle düzeltilebilecek bir şey değil bu.
Hı.
Yani vatandaş faiz çok yüksek olduğu için mi ev almıyordu? Vatandaş faiz çok yüksek olduğu için mi araba almıyordu da aman efendim faizler düşmüş hadi gidelim alışveriş yapalım. Hayır. Yaklaşmakta olan sıkıntı disruption, yani sekteye uğrama sıkıntısı. Bakın sekteye uğrama sıkıntısını devletin acil likidite müdahaleleriyle ancak halledebilirsiniz. Ben bunu daha önceki yayınlarımızda da söylemiştim. Türkiye'deki yetkililere tavsiyede bulunmak, onlara işte şöyle yapın böyle yapın demeyi bırakalı yıllar oldu. Çünkü dinlemiyorlar. Yani aktörler o kadar dünyadan kopuklar ki şu anda kendi iç piyasalarında, kendi çevrelerindeki üç beş şirketi yaşatarak ekonomiyi canlı tutabileceklerini zannediyorlar. Ekonomi hele Türkiye gibi dünyayla bağlarını böyle birdenbire koparamayacağınız bir ülkede ancak, bakın konsolidasyon konusuna geri dönüyorum, ancak yavaş yavaş vergileri, ücretleri, işte geçiş garantili köprüleri, bir takım inşaat projelerini yavaş yavaş halkın sırtına yığarak ayakta tutabilirler bu likidite e, e, kuru, kuraklığını diyelim.
Hı hı hı.
Fakat e, öngördüğümüz ciddi bir problem şu. Bir noktadan sonra artık siz ülke içindeki kendi yandaşlarınızı bile likit halde tutamazsanız, işte o konsolidasyon meselesi, bankaların mesela şu anda İngiltere'deki işte swap operasyonlarıyla e, Doların e, baskı altında tutulması Türkiye'de, vatandaştan vatandaşın sırtına yüklenmiş ek vergiler, ek ücretlerle bir şekilde yandaş iş adamlarına, dış borcu olan bankalara özel borcun kamu kaynaklarıyla finanse edilmesi.
Hı hı hı.
Bakın bu dünya tarihinde çok az görülmüş bir şey. Yani Türkiye şu anda adeta bir sosyalist devlet gibi. Sanki bankalar kamulaştırılmış, onların faiz makasları, e, döviz kuru makasları, bundan kaynaklanan riskleri kamu sanki e, yutulmuş ve vatandaşın üzerine yavaş yavaş yıkılıyor, resmi çiziyor dışarıya. Şimdi böyle bir ülkenin tahvilleri e, e, tabii ki çöp seviyesinde olacak. Zaten çöp seviyesine düşeli yıllar oldu biliyorsunuz.
Öyle.
Sizin faizle oynamanız, şimdi şöyle düşünün. Faizi düşürüyorsunuz, iç piyasadaki hareketliliği artırmak için işe yaramıyor. Faizi yükseltiyorsunuz, dışarıdan para çekmek için güven probleminiz var, işe yaramıyor. Ne yapmanız gerekiyor? Devletin acilen, bakın acilen vatandaşlara, şirketlere, bankalara e, likidite yardımında bulunması gerekiyor. Bu nedir? Mesela faturaların ertelenmesi, banka ödemelerinde, kredilerde bir takım birkaç aylık e, insanlara nefes alma, e, e, zaman tanınması, e, kamuyla alakalı, kamu hizmetleriyle alakalı e, bazı dosyaların işte varsa bu hacizdir, iflastır, e, e, faktoringdir, bunların durdurulması.
Hı hı. Hı hı hı.
Yani bir nevi e, nefes alamayan bir hastaya oksijen verilmesi gerekiyor. Ama e, Türkiye'deki yönetimin son yedi yıldır yaptıkları maalesef e, bu tip sinyaller vermiyor. Zaten siyasi olarak da böyle bir şey yapmaları mümkün gibi görünmüyor şu aşamada.
Bugün e, Ali Babacan'ın da e, benzer, aslında şu an sizin vurguladığınız bu önlemlere benzer acil önlemler e, alınması gerekiyor yönünde bir e, açıklaması oldu. E, hatta Davutoğlu'ndan da benzer bir açıklama geldi. Davutoğlu demişken siz biraz önce hocam e, algı operasyonu yapıyorlar dediniz ve Ahmet Davutoğlu sıradan bir isim değil. E, bu iktidarın eski e, başbakanı ve Davutoğlu iktidarın, hükümetin ekonominin verileriyle oynadığını söylüyor. Ve e, heh, şimdi tam evet onu soracaktım hocam.
E, yapan bilir efendim.
Yani eğer Davutoğlu bu iktidar ekonominin verileriyle oynuyor diyorsa bunun ciddiye alınması gerekiyor. Ama Türkiye'de öyle bir atmosfer var ki bu konuşulmadı bile. Yani bir iktidarın ekonominin verileriyle oynaması ne anlama geliyor?
Turan Bey, isterseniz bir adım geriye gidelim, büyük resme bakalım.
Bakalım.
Hukukun tesis edilmediği, kurumların ve kavramların sürekliliğinin olmadığı ülkelerde sadece ekonomi değil, biliyorum beni takip eden insanlar bu yayınları seyredenlerin tepkilerinden de bazen görüyorum. E, uzmanlık alanı dışında konuşulmaması gerektiğini söylüyorlar ama yatırım analizi ve risk yönetimi hayata dair her şeyle ilgilidir. Bakın genel çerçevede bir şey söylemek istiyorum. Türkiye gibi ülkelerin hepsi için geçerli. Sadece Türkiye değil. Hukukun tesis edilmediği, kavramların ve kurumların sürekliliğinin sağlanmadığı ülkelerin panzehiri, kurtuluşu bir yetki sahibinin yetki elinden aldık, alındıktan sonra tekrar yetkiyi elde etmek için konuşursam yer yerinden oynar demesi, bunu şantaj unsuru olarak kullanması ve bunu söylediğinde bile yerin yerinden oynamaması, yetkinin sürekli el değiştirdiği halde her bir önceki yetki sahibinin bak ağzımı bir açarsam şöyle olur diyebildiği ülkelerde, bakın buna hukukun bağımsız olmaması, medyanın bağımsız olmaması, protesto, yürüyüş haklarının olmaması, insanların can, mal, mülkiyet, teşebbüs hürriyetinin olmaması, hepsini bu sepetin içine koyabilirsiniz. Şimdi Davutoğlu ya da başka biri veya Ali Babacan mesela şimdi <laughs> yani adama sormazlar mı? E be birader kaç sene siz yönettiniz burayı? Yani yaptıklarınızı biliyorsunuz. Yaptığınız yanlış politikaları biliyorsunuz. Yıllarca bakın iki bin dokuz iki bin ondan beri yayınladığımız akademik makalelerde yeni çıkan e, bir kitap chapter'ı, e, iki makale, sizinle yaptığımız yayınlar, diğer medya kuruluşlarında yaptığımız yayınlar. iki bin ondan beri uyarılıyorsunuz. Betona, inşaata yatırım bir yere götürmez bu ülkeyi. Orta gelir düzeyin, tuzağın, orta gelir tuzağından kurtaramazsınız ülkeyi. Genç işsizlik, bakın Türkiye'de yüzde yirmi sekiz açıklanan rakam. Genç işsizlik bu. O rakamlara gelin isterseniz siyasi söylemlerin hepsini bir tarafa bırakalım. O rakamlara ben bir tane daha ortak payda ekleyeyim size. Gayri safi milli hasıla kişi başına düşen. E buna dört buçuk milyon Suriye'yi de ekliyor musunuz? O insanların istihdamını, kazandığı parayı, harcadığı parayı, ondan aldığınız vergiyi hepsini ekonomik aktivitenin içine ekliyorsunuz. Neden peki gayri safi milli hasılada sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına bölerek hesaplıyorsunuz? Çok basit bir hesap bu mesela. İstihdam rakamları. Yani bugün yok efendim iki haneli mi tek haneli miymiş de yahu bir ülkede yüzde yirmi sekiz genç işsizlik. Bunun dörtte iki buçuğu. Bakın korkunç bir rakam bu, üniversite mezunu Turan Bey.
Bu ne demek?
Korkunç.
Ülke ekonomisi potansiyel kendi çarpık eğitim sistemiyle bile ürettiği kalifiye insan, bakın kendi çarpık sistemiyle bile ürettiği kalifiye insana umut vadeden, gelecek vadeden istihdam sağlayamıyor demek. Yani tekrar söylüyorum, yani hep kötü haber. Ya keşke isterim ki iyi haberler olsun. Mesela keşke şu koronavirüsü meselesi olmasaydı da ben size deseydim bakın dünya piyasalarında bir rahatlama var. Türkiye belki biraz nefes alabilecek. Belki biraz tahvil piyasalarında işte bu faiz bandıyla hani vatandaşın sırtına yıkılmış olan inanılmaz bir kur baskısı var. Gizli bir kur baskısı bu. Ee, e, bankalardaki döviz e, mevduatlarının hiçbir güvencesi yok. İnanılmaz bir konsolidasyona doğru gidiyor ama hani belki biraz rahatlar diyebilmeyi isterdim. Fakat bu koronavirüsü ve bu az önce bahsettiğiniz mevzu, yani Türkiye'nin kendine has problemlerinin işte o Davutoğlu olsun başka birisi olsun geçmişte yaptıklarını çok iyi bildikleri için e, ama tabii hukukun olmadığı bir ülkede ne kadar açıklayabilirler? Biliyorsunuz Perşembe açıklayacağım, Cuma günü göstereceğim, elimizde görüntüler var, işte yer yerinden oynar. Bunlar bizim siyasi hayatımızın, yani ben bu yaşıma geldim, son otuz beş senedir Türkiye'de siyaseti aklım ererek takip ettiğimi düşünüyorum. İnanın bana yani siyasi hayatımızın kısa özeti her beş yılda bir tekrarlanan bir tiyatro gibidir yani.